İyi günler, ben Gökhan Kaya. Bugün her zamankinden biraz daha erken saatlerde Gazete Davul canlı yayındayız. Konuğumuz siyaset bilimi profesörü Cengiz Aktar. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba Gökhan, kolaylıklar.
Teşekkürler yayınımıza katıldığınız için. Ee, Cengiz Hoca ile Afganistan'ı konuşacağız. Kendisi zaten bir uluslararası ilişkiler uzmanı ee, ve bu konuda çok bilinen bir isim. Ee, hocam ilk e, soruyla başlıyorum. E, bu Afganistan'dan A B D'nin çekileceği belliydi. Herkes söylüyordu. Uzun süredir müzakereler de o, a, aşağıdan götürüldüğü söyleniyordu. Ama am, dünyada ve Amerika'da, benim Amerika'daki e, basından da takip ettiğim kadarıyla o ani bir şekilde e, Kabil'in alınması bir şok etkisi yarattı. E, beklenmeyen bir şeydi. Ne oldu hocam orada? Neden beklemiyorlardı? Uzun süredir e, hazırlıktan sonra bu şok neden gerçekleşti?
Bu Trump döneminde alındı karar, senin de söylediğin gibi. Ee, bir nevi miras kaldı Biden e, dönemine ve e, şu çıktı ortaya. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin bütün iddiasına rağmen, bütün gücüne rağmen, e, bütün gücüne rağmen e, tamamen hazırlıksız olduğu, e, aldığı kararların hatalı olduğu, e, mesela Bagram e, üssünün boşaltılması gibi ve kurduğunu zannettiği Afgan ordusunun e, son derece uyduruk bir ordu olduğu ortaya çıktı. Ve e, yani Amerika Birleşik Devletleri açısından muazzam bir fiyasko. Ve üstelik ilk fiyasko da değil. Irak'ta da aynı şey oldu. Yani, e, e, Suriye'nin e, Kürdistan bölgesinde de aynı şey oldu. Trump döneminde hatırlayacaksın. Yani Amerika Birleşik Devletleri nereye girse e, orayı dağıtıyor ve e, içinden daha çıkılmaz bir hale getiriyor.
E, bu son e, yani dün e, biten işgal, NATO işgali demek lazım aslında. Çünkü bu e, Amerika Birleşik Devletleri ile sınırlı değil. Yani bütün NATO ülkeleri aşağı yukarı oraya birlikler yolladılar. Türkiye'de dahil olmak üzere. NATO işgalinin sona ermesi, erdirilmesi konusunda bu kadar kötü bir e, planlama hakikaten yani ortaokul çocukları güler yani bu, e, bu e, olan bitene. Ama olan oldu. E, kıyamet koptu, çanak çömlek patladı ve şimdi bundan sonra herhalde çok daha kötü günler bekliyor Afganistan.
Evet hocam, e, son günlerinde A B D çekilmeden önce bir bomba patladı ve bu daha önce çok da ismi anılmayan bu Horasan IŞİD diye bir örgüt, yüz yetmiş kişi e, öldü sanırım. E, korkunç bir katliam. E, bu e, Taliban'la birlikte bir düzen gelecek e, iddialarını da yalanlayan bir şey değil, değil mi? Yani pek düzen gelecek gibi gözükmüyor.
Tabii.
Çekilir çekilmez çünkü sanki sembolik bir şekilde büyük bir katliam gerçekleşti.
Valla e, sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada e, siyaset günümüzde artık hüsnü kuruntular üzerinden yapılıyor. Yani kimsenin bir şeyden haberi yok e, ve e, birisi ortaya bir laf atıyor. Mesela diyor ki bu durumda Taliban e, IŞİD'i ve El-Kaide'yi tamamen kontrolü altına almıştır diyor.
Evet.
Peki, e, peki Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne altı ayda bir rapor sunan e, Analitik Destek ve Yaptırım İzleme Komitesi ne diyor? on üç raporunda, bugüne kadar yayınladığı on üç raporunda IŞİD ve El-Kaide Afganistan'da hazır ve nazır diyor. Kimsenin bir şey okuduğu yok. Kimsenin bir şeyden haberi olmuyor, haberi yok. Herkes işte varsayıyor. Taliban her şeyi kontrol ediyor ve hiçbir şey olmayacak gibi. Ben Ahval'de bu yazıyı yazdığımdan dört gün sonra senin adını ettiğin e, şimdi, saldırı gerçekleşti. yüz seksen üçe vardı galiba e, ölüm sayısı bu sabah itibariyle. E, yani e, hala e, hala bunu söylemeye devam edenler var. Taliban e, ülkeyi kontrol altına aldı ve e, asayiş berkemal, artık Afganistan başlıyor gibi ipi sapa gelmez, gerçekle uzaktan yakından alakası olmayan şeyler söyleniyor. Her yerde ama sadece Türkiye'de de değil. Şimdi Batı'nın Taliban'dan medet umması ve Taliban'ın e, Afganistan'ı kontrol edeceğine dair e, yarattığı algının arkasında mülteci korkusu var.
Hmm.
Çünkü ve sahtekarlık da var aynı zamanda. Şunu e, varsayıyorlar. Yani Taliban kontrolündeki Afganistan düzgün bir ülkedir, tırnak içerisinde. O ülkeden gelecek olan Afgan mülteciler mültecilik hakkına sahip olamazlar demeye getiriyorlar aslında. Yani orada muazzam bir sahtekarlık var. Birincisi.
Çok ilginç.
Ee, bu e, yani Taliban'ı meşru kılma e, çalış, e, çabalarını e, ve hezeyanını demek arkasında bir, yani bir, bir ne yapacağını bilememe e, hali var. E, bütün ülkeler için geçerli. Rusya dahil, yani mücavir ülkeler, altı tane ülkeyle sınırı var. Yani İran, e, Pakistan, e, Özbekistan, Türkmenistan e, ve Çin. E, şimdi e, hepsi e, aman biz bu Taliban'la nasıl yaşarız e, derdine girmiş bir Pakistan var e, bu durumda. Şimdi e, bir şey olacağı yok. Yani ne, ne yaptığı, e, ne olacağı aşağı yukarı belli. Taliban Afganistan'ı daha önce yönetti. E, ve beceremedi. Gene beceremeyecek. E, ama herkeste o bir yorgunluk hali var. Yani. Afganistan yorgunluğu hali var bütün dünyada. E, işte Taliban artık geldi, tamam onunla e, iş tutabiliriz. E, bir, bir diyaloğa girebiliriz. Bir hava yaratılıyor. Bu havanın arkasında da e, iki tane ülke var. Bir tanesi Af- e, Katar, diğeri de Türkiye. E, ve bu iki ülke işte illa orayı işleteceğiz, havaalanını işleteceğiz, yok işte Taliban şöyle iyidir, böyle iyidir e, diyerek e,
Hocam bu Kabil Havaalanı'nı takıntısının arkasında ne var Türkiye'nin? Ee, yani ciddi bir şekilde uzun süredir e, siyasetin gündemini, bizim siyasetin gündemini meşgul ediyor bu.
Ya işte eroin kaçakçılığının daha doğrudan oradan tertip edilmesi falan gibi bir takım şeyler söylendi ama yani e, yani herkesin gözü gözünün önünde e, o oradan havaalanı işletmesi sayesinde dünyaya eroin ihracatı yapılacak. Böyle bir şey ola, olabilir mi? Yani bu, bunu kim e, kabul eder? Yani herkesin <laughs> yani o, o uçaklar bir yerden kalkıp bir yere inecek. Onda, yani bu, bunlar takip edilmez mi? Böyle bir şey olur mu? Afganistan sadece e, eroin ihracatıyla, ki üretim düşmüş durumda şu sırada, e, ihracatıyla yaşayabilecek bir ülke mi? Bunlar soru işaretleri. Yani Türkiye'nin e, tavrı e, bence şeyi hatırlatıyor. Bu bir amiyane bir tabir vardır. E, bu e, e, hıyar var diyene tuzlu konuşmak biliyorsun. E, bu şimdi yani Türkiye'deki rejim e, nerede, hangi Müslüman memlekette bir sorun olsa, bir, bir şey olsa, bir hareket olsa hop koşa koşa orada. Ben buradan ne e, çıkarabilirim, ne yapabilirim, ne satabilirim e, efendim falan gibi böyle bir ruh ve şuur hali içerisinde. Yani Afganistan'da Türkiye'ye yer yok. Yani Türkiye'ye gelene kadar orada Çin var, İran var, e, yani <laughs> Hindistan var, Pakistan var. Yani Allah aşkına yani Türkiye'nin orada ne ne işi olabilir yani? E, çok yer var. Mustafa Kemal Atatürk falan, Amanullah Han'la daha bin dokuz yüz otuzlarda. Onunla ne olur? Ee, bu, bu işte efendim e, yeraltı zenginliklerini Türkiye işletecek, hakikaten çok ciddi bir yeraltı zenginliği var Afganistan'ın ama bugüne kadar daha o yeraltı zenginliklerini yer üstüne çıkaran gö- görünmedi. Çünkü ülkede ne istikrar var, ne vasıflı iş gücü var ve, e, ve ne e, o yeraltı zenginliklerinin tam anlamıyla nerede oldukları belli. Yani do- dolayısıyla orada yani bütün bunlar afaki e, varsayımlar bunlar ve son tahlilde hem Afganistan'ın yeniden inşası hem e, Afganistan'ın yeraltı zenginliklerinin yer üstüne çıkartılması meselesinde bir tane nokta. Yani bir ikincisi yok. E, dolayısıyla Çin'in sınırı var Afganistan'la, bilmez kimse. Böyle ta İngilizler zamanından kalma sınırı vardır Çin'le. Doğru yani. Oradan sınır yani. Başka bir ülkeden geçmesine gerek yok. Dolayısıyla ya bütün bunları bilmeden Türkiye'nin hariciyesini tamamen e, köşeye itmiş vaziyette, kimseye, bir diplomata hiçbir şey sormadan, akıl danışmadan alınmış kararlar veya yapılmaya çalışılan lüzumsuz işler bir yere de varacağı yok.
Hocam bir şey soracağım. Şimdi bu Amerika'nın geri çekilmesi Afganistan'dan, daha önce de işte Irak'tan geri çekildi. İşte Suriye'ye beklenildiği kadar müdahale edilmedi. Ee, bir küresel stratejinin parçası mı? Ee,
E, Amerika Birleşik Devletleri bağlamında bakacak olursak, şimdi e, Biden yönetiminin hem dışarıda e, yaptıkları ama esas içeride yaptıkları e, yakından bakınca ortaya tamamen içe dönük bir e, idare e, çıkıyor. Yani üç buçuk trilyon e, dolarlık bir muazzam bir ekonomiyi yeniden canlandırma paketi kabul edildi. Bunun illaki arkası gelecektir. Yani Amerika Birleşik Devletleri kendi işine bakıyor artık. Ve e, e, bu Afganistan meselesi Avrupalı NATO'lu müttef- müttefikler nezdinde bir şok etkisi yarattı biliyorsun. Ve e, yani e, anlamadı ve hiç böyle bir e, böyle bir şey beklemiyordu Avrupalı NATO müttefikleri. Aksine yani Amerika yeniden gün e, dünyaya döndü, Avrupa'ya döndü, müttefikleriyle birlikte çalışacak gibi mesajlar verdi. En son NATO zirvesinde Biden, hatırlıyorsun. E şimdi bütün bunlar berhava oldu. Çünkü apar topar, yalap şap, son derece kötü hazırlanmış, başında söylediğimiz gibi bir çekilme yaşandı ve hala yaşanıyor. Orada insanlar perişan, e, özellikle kadınlar çok zor durumda ve herkes bir şekilde o kadınları, yargıçlar olsun, milletvekilleri olsun, sanatçılar olsun, bir şekilde oradan çekip çıkarmaya çalışıyor. Avrupalılar Amerika'nın bu yeni tavrına aslında çok kızgın ve başta e, İngilizler olmak üzere, ama sadece onlar da değil, Fransızlar, Almanlar, herkes şaşırmış vaziyette. Ve herhalde şu çok büyük bir darbe aldı. Hatırlayacaksın, ilk Biden seçildiğinde Blinken, yani Dışişleri Bakanı, e, dünyada artık demokrasiler ve gayri demokrasiler, öyle diyelim, o öyle söylemedi ama otokra, oto, otoriter rejimler, totaliter rejimler falan var. Biz artık bir demokrasi koalisyonu dünya çapında kurmalıyız ve bunun başını çekmeliyiz dedi e, yeni yönetim. Şimdi bu son e, geri çekilmeyle ve e, sadece geri çekilme değil, Amerika'da çekilmeyle birlikte bu demokrasi zirvesi kanaatimce berhava oldu. Yani bugünden itibaren, yani Eylül e, itibariyle, ya zaten iki üç ay kaldı, yani Eylül, Kasım, Aralık dört ay kaldı. Bu dört ay zarfında, çünkü bu yıl içerisinde toplamak istiyorlardı o zirveyi. Şimdi böyle bir zirve konusunda bir girişimde bulunsa Amerika Birleşik Devletleri, kim gider o zirveye Allah? Yani hangi batılı ülke koşa koşa gider o zirveye? Yok. Çünkü yani ortada muazzam bir boşluk var.
Yani siyasi bir boşluk var, bir liderlik boşluğu var. Ne olacağı belli değil. Ve bu Afganistan sorunu yeni başlıyor. Dolayısıyla e, yani bu Afganistan meselesi tahmin edildiğinden çok öte bir zarar verdi e, e, demokrasilerine, Batı dünyasına ve e, demokrasinin önemine e, vurgu yapanlar.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Ee, bir şöyle bir teori var biliyorsunuz. İşte Amerika yavaş yavaş aslında e, küresel güç olarak zayıflıyor e, ve hani onun yerine Çin dolduracak, e, doldurabilecek mi? Hani küresel güç hegemonyasında ben yetmişlerden beri e, yazılan kitaplarda Amerika'nın işte gayrimilli safhası düşüyor, ekonomik gücü zayıflıyor. Yani küresel bir güç olarak e, dünyadaki yerini, birinci sıradaki yerini kaybedecek. İşte Çin yükseliyor. E, ama bu dönemde siz de söylediğiniz aslında büyük boşluklar doğuyor. Yani Amerika'nın e, çekilmesiyle beraber. E, Çin'in e, liderliğinde veya Çin'in e, etkisinin güçleneceği bir e, düzen mi geliyor veya nasıl bir e, e, uzlaşı mı gelecek? Nasıl bir yere doğru gidiyor sizce?
Arasında temel bir fark var bir kere, yani iki güç arasında diyelim çok temel bir fark var. Ee, belki buna Rusya'yı da dahil edebiliriz. İlk ikisi, yani Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri e, askeri gücü kolaylıkla kullanan ülkeler. Oysa Çin e, e, ekonomik güç üzerinden nüfuz alanı yaratan e, bir e, ülke, bir e, bir güç odağı. E, aynı şey değil. Yani Çin'in sen dünyanın herhangi bir yerinde e, askeri müdahalede bulunduğunu gördün mü? Yok öyle bir şey yani. Bunun için, bunun için bu böyle düğmeye basılarak yapılabilecek bir şey de değil. Yani onun e, üsleri gerekiyor, ona göre dünya üzerinde donanma dolaştırması gerekiyor. Falan yani öyle bir şey yok. En yakın ülkeler için de böyle bir şey söz konusu değil. Yani Çin'in askeri e, güç üzerinden nüfuz alanı yaratması e, söz konusu değil. Ama çok ciddi bir iktisadi gücü var. Girdiği yeri hakikaten boşaltacak kadar e, sömürüyor. Gerçek bir emperyal güç e, Çin. E, bunu e, sol cenahtan gelenler çok sevmez orayı. Hala e, bir e, solun abidelerinden biri olarak telaffuz ettikleri ama e, Çin bugün e, en az Amerika Birleşik Devletleri kadar güçlü e, bir emperyal ülkedir. E, oradan yürüyorlar şimdilik ama bunun arkası yani askeri anlamda gelmez. Çünkü bu, tekrar ediyorum, böyle kolay bir şey değil. Amerika Birleşik Devletleri'nin yedi kıtasında e, bütün e, okyanuslarda asker, a, a, gemileri dolaşıyor. E, Rusya'nın da bir bakıma öyle. Çin, Çin sadece orada yani. Kendi memleketinde oturuyor yani. Şöyle yani bir yere asker falan yolladı.
Yani Amerika, Amerika geri çekilecek ve yerine Çin e, geçecek gibi bir hani modelleme yapılamaz. Yeni bir e, şey uzlaşma yapılamaz değil mi?
Askeri olarak yapılamaz. E tabii.
Yeni bir şey ortaya çıkması lazım. Yeni bir ilişki biçimi mi artık kapitalist sistem içerisinde? Ee, bir de şey sor- söyleyeceğim hocam. Ee, şimdi bu Amerika orada yirmi sene kaldı. yirmi sene içerisinde oldukça da genç bir nesli var Afganistan'ın. Ee, belli oranda seküler diyebileceğimiz, en azından işte Taliban gibi uçlaşmış, dini akımların etkisi altında olmayan, şehirlerde yaşayan bir kuşakla yetişti. Oralar, oralarla ilgili röportajlar okuyorum. İşte Kabil'de, diğer şehirlerde e, böyle bir nesil var. Bu nesil sizce e, etkisi ne olacak Taliban e, döneminde? Ne yapacak? E, yeni bir şey örgütleyebilir mi? E, bir siyasi güç, yeni bir, o nesili temsil eden bir siyasi güç oluşabilir mi?
Çok zor gözüküyor. Vallahi öyle bir siyasi alternatif e, olabilseydi e, Afganistan'da şu yaşadığımız yirmi yıl içerisinde zaten o bir şekilde ortaya çıkardı. E, Afganistan'ın şu sırada kaçmış olan e, başkanı, devlet başkanı Gani ve onun temsilcisi e, Taliban karşıtı siyasi güçlerin e, Afganistan'da hiçbir e, halk anlamında karşılığı olmadığı ortaya çıktı seçmen anlamında. Yani bunlar tamamen kendilerine çalışan insanlardı. Tabii arada istisnalar yok mu? Var tabii. Şimdi bu e, Emrullah Salih var, e, başkan yardımcısı. Pençşir'e gitti. Ve orada Ahmet e, Mesut'la beraber e, bir e, mukavemet, e, bir direniş e, alanı yaratmak e, üzere çalışıyorlar. E, becerebilecekler mi bilmiyoruz. Pençşir'i almak imkansızdır. Kandil gibi bir yerdir orayı. Havadan falan bombalamak lazım. Yani orada e, çok zor. Yani onu da bile alamamışlar. Düşün yani. Ama e, bu kentli e, yani e, nispeten laik, kadın haklarına saygılı falan böyle bir kitle var orada her şeye rağmen. Bunların hiçbir geleceği yok maalesef ki Afganistan'da. Tıpkı bin dokuz yüz yetmiş dokuzda İran'da olduğu gibi. Zaten bu insanların bir tek muradı var bugün itibariyle: kaçmak ve e, hayatlarını başka ülkelerde, yani civar ülkelerde veya batıda tekrardan kurmak. Ve bu yeni de değil. bin dokuz yüz seksenden itibaren zaten Afganistan sürekli göç veren bir ülke.
E, ve bu göç hızlanarak devam edecektir. Zaten rakamlar belli. E, e, Türkiye'de e, yarım milyon mertebesinde Afganistanlı yaşıyor zaten. Bir, bir, bir kısmı da yeni gelenler bunların. Ve gelmeye devam edecekler. İran Afganistan sınırından alıyor, otobüslere koyup Türkiye sınırına götürüyor zaten Afganistan'ları şu sırada. Şu konuştuğumuz anda, yani şu, şu esnada. E, dolayısıyla bu sürecek yani. Bu Allah'ın emri. Pakistan'a gidenler var. E, Tacikistan'a gidenler var. Özbekistan'a gidenler var. Yani herkes canını kurtarmaya çalışıyor ve bütün bu başında söz ettiği Taliban'ın normalleştirilmesi ve meşrulaştırılması algısı e, bu, buna tepki vuruyor tabii. Yani bu böyle bir algı yaratıyorlar ki iltica e, efendim olmayacakmış, süt liman bir ülke haline gelecekmiş e, intibası yaratılıyor ki e, aman bunlar bize gelmesin sonunda de, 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 demeye getiriyorlar. Öyle değil.
Peki.
Yani bu insanlar kaçacak delik arıyor hakikaten şu sırada. Uçakla gidebilenler gitti. Artık yoldan gelecekler. Çünkü uçakla çıkmak mümkün değil yani artık bugün Afganistan'da.
Hocam bu Türkiye'ye Afgan göçü de herhalde tesadüf değil. Sonuçta e, arada koskoca İran var. O kadar insanın e, Afganistan'dan çıkıp bütün İran'ı geçip sonra Türkiye sınırından bu kadar hız, hızlı bir şekilde geçmesi ve uzun süredir bunu devam etmesi bir anlaşmaya mı bağlı olarak gerçekleşiyor?
Yok, yok. Böyle şeyler anlatmayla olmaz. Yani mass movements dediğimiz kitle hareketleri, istediğin kadar anlaş, istediğin kadar imza at, e, mutabakata var. İnsanlar eğer kaçmak istiyorlarsa e, ve hayatları tehlikede olduğu için kaçmak istiyorlarsa kaçarlar. Bütün canlılar için geçerlidir bu ayrıca. Sadece insan için değil. Dolayısıyla yani onun mutabakatı falan olmaz. Yani Afganlılar canlarını kurtarmak için kaçmaya karar verdilerse kaç, kaçarlar ve kaçıyorlar da zaten. Ee, İran'da üç buçuk dört milyon Afgan zaten var. Ta seksenden kalma. Oralarda doğdular zaten artık. De İranlı oldular ama vatandaşlıkları yok. Yeni gelenleri de e, bizde yeterince Afganistanlılar, artık bunları biraz da size intikal ettirelim e, diyerek Türkiye'ye yolluyorlar. E, Türkiye'de sınırı e, efendim kapatacak sınıra duvar örecek e, dendi. E, beş yüz otuz dört kilometreden bahsediyorum.
Evet.
E, ondan sonra ve e, e, ve e, <laughs> o sınıra e, bir şey örmek mümkün değil yani. E, <laughs> Dolayısıyla yani e, hakikaten kimin ne yaptığı belli değil. O beş yüz otuz dört kilometre bir bölümü de dağlık biliyorsun onun. E, <laughs> yani dolayısıyla e, e, mümkün olmayacak yani bu göçü engellemek Türkiye açısından, onu söylüyorum.
Evet hocam. Ee, sizin söyleyeceğiniz başka bir şey var mı? Benim sorularımı sordum.
Bu konuyu, bu konuyu gündemde tutmak gerekiyor. Ee, bu önümüzdeki dünyada, yani salgını bir kenara koyarsak şimdilik en azından iki tane kalıcı gündem maddemiz var artık Gökhan. Bir tanesi göç ve iltica. Ee, bu sürecek, dünyanın her yerinden sürecektir.
Evet.
Hatta Türkiye'liler de gidiyor artık, unutmamak lazım. Bir bu, iki e, iklim değişikliği. İklim değişikliği ve bunun sonuçları. Bunlar, bu iki konu dünyanın kalıcı gündem maddeleridir artık. Bunlar hiçbir zaman gündemden düşmeyecek ve e, hakikaten gazetecilerin, araştırmacıların sürekli bu konuları işlemesi ve bu konuda bu konularda farkındalık yaratması gerekiyor. Söyleyeceğim bu.
Hocam bu göç meselesini bizim hani bu milliyetçilik ve ya yabancılar bizi dolduruyor meselesinden çıkarıp küresel bir olgu olarak e, bakmamız lazım herhalde. Yoksa e, anlaşılmıyor.
Aynen öyle.
Bütün dünyada büyük bir göç ve yer değiştirme var.
Göç meselesi ulusal bir mesele olarak telakki edilemez. Çünkü göç sınırı geçen adam veya kadın demektir. <laughs> Yani ister istemez uluslararası bir mesele haline gelmesi ve o, o boyutlarda konuşulması gerekir. Bu kadar.
Hocam çok teşekkürler katıldığınız için. E, bugünkü konuğumuz Cengiz Aktar'dı. E, bize Afganistan'la ilgili e, değerli bilgiler verdi. Önümüzdeki programlarda tekrar görüşmek üzere. İyi günler.